Harbi mi? 4 değil mi? Şu mu? Full kill kasıyor. Abi ben bu Araplardan yani şimdi genelleme de yapmak istemiyorum da her şeyi beklerim. Yani şu rank uğruna yapmadıkları şey yok gerçekten. Her şeyi beklerim abi.
Sana bir şey yazdım Ersin abi. Bir acil baksana abi.
Tamam. Ha o oflu şey mi? Burada mı? Discord'da mı?
Yok abi.
Oynar mı acaba?
Odada değil şu an.
Neyse yanımıza takılır herhalde ha Emir.
Takılır ya.
Ha tamam hazır. Yapıştıralım o zaman. Ya, adam yok şu an ya. Aa dur bak. Hasan yazmış ha. Hasan geliyor. Dur ben şeye söyleyeyim. Oflu hain insan. Sen oflu değilmişsin zaten öğrendim.
<laughs> Aynen aynen Ersin abi.
Evet tamam. Ben bizim ekipten birini davet edeceğim kardeşim.
Tamam. Tamam.
Senle sonra oynarız.
Tamam. Görüşürüz. İyi yayınlar.
Eline sağlık. Görüşürüz.
Tamam. Tamam.
Ya Musab nasıl ortalığı karıştırdı bak. Hasan gelecek. Aa onun kili kaçtı ben bakmadım ha. 4 numaranın kili. Ha 29. Ama büyük ihtimal 20'lerin üstünde falan kill alıyor ya. Ölmezse tabii. 10K'da olmuş. Eski sezona göre 27. Eski. Eski sürümlerde bu bilgi toplam leş ve ölümlerin oranı olarak hesaplanıyor. Artık hesap bir formül kullanılıyor. Aynen eski şeye göre bizimki kaç?
30. 30 ya bizim. Yuh. Çok güzel. Olurdu olurdu. Güzel dururdu değil mi? Bu arada arkadaşlar bizi hala takip etmeyen varsa takibinizi alırım. Teşekkür ederim şimdiden. Aleykümselam. Aleykümselam. Bu en sonki etkinliği bilmiyorum arkadaşlar. Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. No 1 yazıyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl birinciyiz? Sıralama görmüyorum zaten.